Merhaba, umarım iyisindir. Bugün sana trafik kazasında yol kusuru varsa ne yapman gerektiği ve kimlerin sorumlu olacağı konusunda bilgi vereceğim. Eğer bir gün trafik kazasına karışırsan bu bilgi cebinde kalsın. Diyelim ki bir kaza oldu ve kazanın sebebi yoldaki bozukluk veya kayganlık. Bu durumda ne yapman gerektiğini biliyor musun? Öncelikle kaza tespit tutanağına mutlaka yol kusurunu yazdır. Eğer polis ya da jandarma tutanak tutuyorsa onların da bu durumu kayda geçirdiğinden emin ol. Çünkü yolun bakım ve onarımı belediyenin ya da Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğunda. Yani eğer kazanın sebebi yol kusuruysa zararını yolun bakımından sorumlu olan kurumlardan da talep edebilirsin. Kusur oranına göre belediye ya da karayolları senin zararını ödemek zorunda kalabilir. Ama dikkat! Eğer yol kusurunu tutanağa yazdırmazsan sonradan ispat etmen çok zor olabilir. Geçirdiğin trafik kazası ile ilgili tüm sorularına ücretsiz olarak cevap almak için hemen profilimdeki linke tıkla, sanal avukatın ile sohbet etmeye başla.